Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz müzeyyenler. Peki bu müzeyyenler kimlerdir? Müzeyyenler sizi ilişkinin başında göklere çıkartırlar ve size olabildiğince bütün sevgisini ve ilgisini verirler. Özellikle sizi anaç tavırlarıyla etkilerler. Peki sonra ne olur? Bir anda hayatınızdan çekip giderler. Peki bu müzeyyenlerin ataları kimlerdir? Şimdi arkadaşlar bakın. Ben ıssız adamın kadın versiyonuyum. Hayır arkadaşlar, siz müzeyyenlersiniz. Kendinizi lütfen ben ıssız adamın kadın versiyonuyum diye sınıflandırmayın. Müzeyyenler diye bir terim var ve biz o gün bunu işleyeceğiz. Peki müzeyyenlerin ataları kimdir? Tabii ki ismini de aldığı üzere fakat müzeyyen bu derin bir tutkudaki müzeyyen karakterimiz. Peki müzeyyenlerin en belirgin özellikleri nelerdir? Öncelikle müzeyyenlerin gerçekten auraları yüksektir. Yani dişil enerjileri çok fazla yüksektir. Ve zaten sizin etkilendiğiniz noktada budur. Ve tabii ki masumane bir suratları ve gülüşleri çok güzeldir. Dersiniz ki nasıl melek gibi bakıyor, nasıl melek gibi saf dersiniz. Ama siz bilmiyorsunuz ki sizi sonunda üzüntüye sürükleyecek olan yüzün bu yüz olduğunu bilemezsiniz ve inanamazsınız. Aslında müzeyyenler size ilişkinin başında söylerler. Derler ki ya ben ciddi bir ilişki düşünmüyorum aslında. Korkularım var derler. Fakat burada bir yanılgıya düşersiniz ve dersiniz ki ya yok ya ben onu değiştiririm. Ben onu zamanla değiştiririm. Ben ona kendimi sevdiririm. Devam ediyoruz. Bir diğer en belirgin özelliği muhakkak ki anne baba problemleri vardır. Ailevi sorunları vardır. Anne ve babası ayrıdır. Bir diğer en belirgin özellikleri müzeyyenler bir ıssız adam kurbanıdır. Bu müzeyyen aslında müzeyyen değilmiş. Bu müzeyyen bir ıssız adamla ilişki yaşadıktan sonra müzeyyene dönüşmüştür. Peki müzeyyenlerin bir diğer belirgin özelliklerinden bir tanesi mutlaka ledli ışık olan aynada bir fotoğrafları vardır. Şu şekilde görürseniz eğer bu bir temsili fotoğraftır. Mutlaka bir ledli ışıkla bir fotoğrafları vardır. Aslında müzeyyenlerin en belirgin özelliklerini bulurken çok zorlandım. Çünkü müzeyyenlerin bir belirgin özelliği çok fazla yoktur. Çünkü siz müzeyyenin müzeyyen olduğunu anlayamazsınız. Hani dersiniz ki ya Çok güzel. Tam bir aşk kadını dersiniz. Ama yavaş yavaş tak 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 düşününce anlarsınız ki aa, bu kişi müzeyyen. Zaten siz anladığınızda iş işten çok geçmiş oluyor ve müzeyyen sizi bir gün bir anda terk edip gitmiş oluyor. Müzeyyenlerin öyle bir huyları vardır ki bir anda sizi terk edip giderler. Issız adamlar gibi ghostlamak tarzı şeyler yapmazlar. Benim araştırmalarım sonucunda böyle arkadaşlar. Peki. Müzeyyenin döngüsü nasıldır? Dediğim gibi müzeyyen aşk kadındır. Çünkü yani o eksikliğini böyle aşk vardır içinde. Aşk enerjisi çok yüksektir. Sonra bu aşkını bir ıssız adama harcarlar. Sonra ıssız adam galibi olarak o ilişkiden kurtulurlar. Ama nasıl kurtulurlar? Çok zor kurtulurlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, dilim yine sürüşüyor. <laughs> Çok zor. Gerçekten çok zor. Prime dönemleri olur. Daha sonrasında ıssız adamlardan galip geldikten sonra bu prime dönemlerinde kendilerine vakit ayırırlar. Ne yaparlar? Kendilerini geliştirirler. Yeni bir hobi edinirler. Spora başlarlar. Saçlarını, tırnaklarını, kirpiklerini, yani baştan başa bir değişim yaparlar ve değişim enerjisiyle ışıldarlar. Zaten o dönemde birini bulurlar ve o kişiye de müzeyyenliklerini yaşatırlar. Çok güzel ilişki yaşarsınız ve bir anda sizi terk edip giderler. Ama ilişkinin başında söylerler ki benim korkularım var der. Dediğim gibi siz dersiniz ki hadi kimin korkusu yok, ben seni değiştiririm dersiniz. Ama o iş öyle olmaz. Müzeyyen sizi bir günde terk edip gittiğinde bir dinlenişe geçer. Bu da ayrı bir şey. Yani sanki hiçbir şey olmamış gibi dinlenişe geçer. Siz üzülürsünüz. Gerçekten üzülürsünüz. Ya ben nerede hata yaptım dersiniz. Belki de ıssız adama dönüşürsünüz. Sonra bir uyanışa geçerler. Derler ki ben ne yaptım? Ben ne yaptım diye kendilerini sorgularlar. Çünkü kızım sen gül gibi olan ilişkiyi mahvettin. Adam sana gerçekten bir şeyler yapmaya çalışmış. Elinden gelince yapmaya çalışmış. Ama senin müzeyyenliğin tutmuş. Tamam mı? Korkuların yüz üstüne çıkmış ve travmaların tetiklendiği noktada bir günde onu terk etmişsin. Genelde filmde de olduğu gibi Müzeyyen bir travma sonrasında olaydan bağımsız. Mesela diyelim ki anne ile babasının arası kötü, tamam mı? Anne babası kavga eder, Müzeyyen hayatındaki erkeği çıkartır. Ya da ne bileyim herhangi bir şey olur, hayatında kötü bir durum olur ve der ki ben bununla mı uğraşacağım der ve hayatından o kişiyi çıkar. Kendisi çıkar. Ve gerçekten bu çok üzücü bir durum arkadaşlar. Bu uyanış sürecinde bu yaptıklarının farkına varırsa eğer uyanış sürecinde Çok zor bir ihtimalle bu döngüyü bir iki kere tekrarladıktan sonra aşk kadını olabilir. Ama eğer ki bu süreçte biriyle bu döngüyü kırmak için ilişki yaşadığı insanları da ıssız adama çevirebilir. Arkadaşlar, ıssız adama çevirdiğiniz insanlar bir gün dönüp dolaşıp sizi de bulabilir. Beni de bulabilir. Herkesi bulabilir. O yüzden kızlarım, bizim bu süreçte çok dikkatli olmamız gerekiyor. Tamam. Yani şu noktada dikkat etmemiz gerekiyor. Sizin de dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat edilmesi gerekiyor bu noktada. Böyle karşılıklı iletişim kurarak bazı şeyler çözümlenebilir. Ama eğer ki o kişi müzeyyen olmaya karar verdiyse sen gerçekten ona gidip en güzel şeyi de yapsan o müzeyyen yine müzeyyendir arkadaşlar. Şimdi bu noktada az önce anlattığım durumu anlatacağım. Issız adamın müzeyyeni dönüştürmesi, müzeyyenin ıssız adamı dönüştürmesi. Ama ondan önce müzeyyenlerin en çok kullandığı cümleleri size sıralıyorum. Evet arkadaşlar, müzeyyenlere sorduk ve en popüler cevapları elde ettik. Şimdi sizinle birlikte en meşhur müzeyyen laflarını sıralıyoruz. 6 numara. O benim çocukluk arkadaşım. Şimdi siz diyorsunuz ki ya bu çocuk kim diyorsunuz. O diyor ki o benim çocukluk arkadaşım. Her zaman etraflarındaki çoğu erkek onların çocukluk arkadaşıdır. Genelde bu şekilde olur. 5 numara. Ben kimseye hesap vermem. Şimdi siz soruyorsunuz müzeyyene. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Yani siz merakınızdan soruyorsunuz belki ama müzeyyenin öyle bir savunma mekanizması vardır ki. Bunu ben 5 numaraya koydum ama bu biraz daha üstlerde de olabilirdi. Çünkü çoğu zaman bu cevapları vere vere ya ben kimseye hesap vermem düşüncesine girdikten sonra ilişkiyi çıt diye bir anda bitirebilir. Peki 4 numara nedir? 4 numara ne gerek var canım? Evde herhangi bir musluk bozulur. Siz dersiniz ki ya tamiratçı gelsin, dersiniz ya ne gerek var? Ya da saçını kesmesi gerekir. Kuaföre gitmesi gerekir ama erkek ben evde keserim ne gerek var? Yani şu ne gerek var canım lafını çok sık kullanırlar. Peki 3 numara. Buna ayıracak vaktim yok. Siz kavga çıkarırsınız, tamam mı, gayri ihtiyar. Kavga etmek istersiniz hani bir şeyler canlansın diye. Der ki ya benim buna ayıracak vaktim yok. Sen ne saçmalıyorsun ya, benim buna ayıracak vaktim yok deyip bir anda yine giderler. 2 numara. Benim önceliklerim var. Müzeyyen'in her zaman bir önceliği vardır. Her zaman. Okulu, kursu, işi tabii ki bunlar öncelik olacak. Ama bakın burada ince bir nokta var. İnsanın ne kadar önceliği olursa olsun ilişkisindeki insana vakit ayırması gerekiyor. Peki 1 numara nedir?
Çok iyi bir insansın. Bu müzeyyenlerin aslında bir nevi savunma mekanizmasıdır. Yani madem çok iyi bir insansın, çok iyi bir insanım, neden beni terk ediyorsun müzeyyen demez mi insan? Der. Ama işte onlar öyle bir algı yaratmak istiyorlar ki hani sen çok iyi bir insansın, ben sana layık değilim, ben kötü bir insanım demeye getiriyorlar. Ama aslında öyle değil arkadaşlar maalesef ki. Bu cümle onların bir savunma mekanizmasıdır. Belki de %5'lik dilimde gerçekten çok iyi bir insan olduğunuzu düşünüyorlardır ve sizi üzmek istemedikleri için, kalbinizi kırmak istemedikleri için bu cümleyi kuruyorlardır. Ben Issız Adamlarla Mücadele Derneği'nin başkanlarının hatta kurucu başkanıyım. Ben sadece burada ilişki denklemini açıklıyorum. Bu kadar kendimi açıklamak istiyorum çünkü gerçekten insanlar bazen öyle şeyleri bir yere çekmeye çalışıyor ki hayır arkadaşlar, burada ilişkiler üstünde bir konuşma yapıyoruz. Ben ne bir uzmanım ne bir şeyim. Bu benim sadece eğlenmek amaçlı çektiğim bir video. Yani birçok insana sordum ve bu kadar veri elde edebildim. Ama burada kemik nokta, bu videonun kemik noktası ıssız adamlar ve müzeyyenlerin arasındaki ilişki. Şimdi ben o döngüyü size anlatmak için diğer tarafa geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu konunun en önemli ve kemik noktası bu. Bu bütün aşk sektörünü ilgilendiriyor. Lütfen herkes kulaklarını açsın ve bu konuyu dinlesin. Gözlüğüm kalsın. Ya da kalmasın. Yakından görmek istemiyorum. <laughs> Kişisel bir şey değil canım. Issız adamlar ilişki yaşadıktan sonra ilişki yaşadıkları insanları müzeyyene dönüştürüyorlar. Müzeyyenler de genelde ilişki yaşadıkları insanları ıssız adama dönüştürüyorlar. Burada aslında suçlu yok. Burada bir suçlu yok. Burada gerçekten insanın dikkatli davranması gerekiyor. Bakın benim de ıssız adamlarım oldu ve ben de bir dönem gerçekten müzeyyenlik sendromuna kapıldım. O dönemi ama çok şükür atlattım. Çok şükür atlattım. Yani çünkü kendime yöneldim. Kendi içimde hallettim. Ve bir süre erkeklerden uzak durdum. Ve o müzeyyenlik sürecimi atlattım. Dediğim gibi ıssız adamlar müzeyyenleri dönüştürüyor. Müzeyyenler de ıssız adamları dönüştürüyor. Peki bizim bu döngüyü kırmamız gerekiyor. Çünkü biz bu döngüyü kırmadığımız sürece gerçekten bu aşk sektöründe bir potluk oluyor arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Yani bir yerden tutamıyor bu aşk sektörü. Çünkü hadi tamam, herkes mutlu, herkes birbirine aşık olacak. O zaman aşk müzikleri nasıl satacak? Semicenk nasıl dinlenecek? Hayır arkadaşlar, biz genel olarak melankolik bir hani kişilikler olduğumuz için biz her türlü aşk şarkısı, aşk acısı şarkısı dinleriz arkadaşlar. Şimdi bu döngünün kırılması lazım dedik. Peki ama nasıl? Biz bu döngüyü nasıl kıracağız arkadaşlar? Şimdi bunu dinleyin. Burada uygulamalı bir anlatım yapacağım. Dinliyoruz. Müzeyyenler, müzeyyen artı aşk adam Issız adama dönüşüyor. Issız adam artı aşk kadın müzeyyene dönüşüyor. Ben bunun çözümünü buldum arkadaşlar. Aşk adamlar aşk kadınlara, müzeyyenler ıssız adamlara. Issız adamlar kalp müzeyyenler. Böylelikle ikisi de birbirinin dilinden anladığı için gerçekten çok böyle yoğun ilişki yaşayacaklar. Toksik olacak belki ama bu insanlık tarihi için güvenli bir ilişki olacak. Bu benim sadece bir önerim. Devam ediyoruz. Evet, müzeyyenleri nerede buluruz? Şimdi <laughs> bu gerçekten çok zor bir şey. Çünkü müzeyyenler sizi bulur arkadaşlar. Onlar sizi bir şekilde bulurlar. Yani izlediğiniz üzere filmde de öyle oluyor. Dururken bir anda müzeyyen sokul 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 geliyor ve bir anda adamın hayatına dahil oluyor. Ama adam da burada peşinden gidiyor. Müzeyyen sizi bulur, siz müzeyyenin peşinden gidersiniz. Gün batımında genelde streslerini ve üzüntülerini atmak için sahil kenarına çok giderler. Sahili çok severler ve gün batımını izlemeyi çok severler. Ve siz de müzeyyenleri bulmak istiyorsanız eğer, ki ben istemenizi tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi ıssız adamsınız, müzeyyeni bulabilirsiniz. Gün batımında müzeyyeni arayın arkadaşlar. Emin olun onu orada bulursunuz. Ve benim spesifik olarak yaptığım bir araştırma sonucu ben müzeyyenlerin How I Met Your Mother çok yoğun bir şekilde izlediklerini düşünüyorum. How I Met Your Mother fan sayfalarının takipçilerini bulabilirsiniz. Kesinlikle. Zaten benim buradan gözüm bir müzeyyeni ısırıyor. Bakalım bir sonraki slaytımızda onu anlatacağız. Fakat bundan sonraki. Müzeyyenlerin bilmedikleri şeyler. Bu kısım biraz duygusal arkadaşlar. Müzeyyenler ona böyle bakan bir kişinin kıymetini bilmiyorlar. Çünkü müzeyyenler içten içe ıssız adamlardan hoşlanıyorlar. Ama bu doğru bir şey değil arkadaşlar. Böyle bakan bir insanın bulunması gerçekten çok zor. Şu masum... Ya of ya! Burada bir sunum yapmaya çalışıyorum. Müzeyyenler her zaman güçlü olmak zorunda değiller. Tabii ki güçlü olmaları gerekiyor. Bu benim <laughs> demek istediğim şey değil. Ah kendini ezdir. Asla. Her zaman yani sırtına çok fazla yük alma. Hep güçlü olmaya çalışıyorlar. Zaten güçlü olmaya çalıştıkları için de ilişkiyi biraz hani kendinden feragat etmek, fedakarlık yapmak olarak gördükleri için de zaten ilişkileri çok uzun süre devam etmiyorlar.
Ciddi ilişkiyi tutsaklık olarak görüyorlar. Yani bir ciddi ilişki yaşamaktan korkuyorlar. Ama aslında gerçekten ciddi ilişki yaşamak, bir insanla hayatı paylaşmak, bir aşk yaşamak o kadar da üzülecek bir şey değil aslında. Gerçekten yani ağladığınızda yanınızda bir omuz olması ya da zor zamanınızda size birinin destek olması. Dediğim gibi her zaman güçlü olmanıza gerek yok. Her zaman güçlü olmak insanı çok yıpratır. Yıpratıyor da. Ve dediğim gibi bilmedikleri diğer şeyler evlilik arkadaşlar. Şimdi geldi. Örnek vaka. Öncelikle Robin kesinlikle bir Eyşan değil arkadaşlar. Ted Robin'e ne diyor? Ben seni seviyorum diyor. Daha ilk günden ne yavaş yani. Ted'cim sen de yani. Robin de hani korkuyor. Çünkü bir anda bir ciddi ilişki yaşamak istemiyor. Çünkü ona göre de bakın Robin'in de ailevi sorunları var. Babasıyla çok büyük problemleri var. Ve o da bir anda korkuyor ilişki yaşamaktan. Ve Ted'i reddediyor. Ama sonra her zaman üzüldüğünde Ted'in yanına gidiyor. Yani o güçlü karakterini bir bırakıp Ted'in yanına gidiyor. Bunun devamını biliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmak istemiyorum. İzlemeyenler için spoiler olmasın. Ama dediğim gibi yani burada hani Robin'in yaptığı çocuğu etkiliyor. Ted'i istemiyor. Sonra gidiyor Ted'e sığınıyor. Bazı müzeyyen vakalarında da böyle durumlar gözükebiliyor. Dönüp dolaşıp tekrardan gelebiliyor. Gelip o sevgiyi arıyor. Ama işte burada yapmamız gereken bizim de o noktada Müzeyyen'in Müzeyyen olduğunu anlaması ve hata yaptığını anlayabilmesi için, gerçekten hata yaptığını anlayabilmesi için Müzeyyen'i kabul etmememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu acı bir gerçek. Acı bir gerçek arkadaşlar. Kusura bakmayın. Peki. Müzeyyenlere karşı savunma mekanizması nasıl olmalı? <laughs> Yok. Diyeceksin ki ya sen ne istiyorsun benden? Hani sen ne istiyorsun? Derse ya ben işte ilişki yaşamak istiyorum ama çok bağlanmak istemiyorum. Tamam o zaman hemen gidiyorsun arkadaşım. Hemen uzaklaşıyorsun ki sen bir ıssız adama dönüşme. Tamam. Dönüşme. İyileşme süreci nasıldır?
Evet arkadaşlar, iyileşme sürecine bir erkek olarak ben devraldım. İyileşme süreci nasıl olmalı? İyileşme süreci çok basit abi. Yapacağınız, hiç kafa yormanıza gerek yok böyle şeylere. Yapacağınız tek şey var. Agaları arıyorsunuz. Mutlaka 2 günde bir agalarla bir buluşma seansı. Kahve olur, okey olur, batak olur. Maksimum bir saat. Kalan gününüzde yine agalarla batakta ve okeyde bitmesi gerekiyor. Her günün mutlaka her günün kahvede bitmesi gerekiyor. Bu böyle bir 3-4 ay devam ettikten sonra 5. ayda falan yavaş yavaş kendinizi iyi hissetmeye, artık agalardan sıkılmaya ve yeni bir abi hayatıma bir kadın mı olmalı acaba Tribi hissi geldiği anda zaten iyileşme de başlamış demektir.
Ama bu noktada ıssız adam olmamanız gerekiyor.
Kesinlikle bu noktada artık ıssız adamlığı bırakmanız tamamen etrafınızda çok özür dileyerek söylüyorum. Hiçbir östrojen olmaması, bütün ortamın taşak kokması gerekiyor 4-5 ay boyunca.
Benim müzeyyen videom bu kadar arkadaşlar. Bu simülasyondayken neden kendimizi aşk için üzelim? Değil mi? O yüzden ıssız adam olmuyoruz, müzeyyen olmuyoruz ve bu şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Ne diyelim artık? Videoyu beğendiyseniz beğenin arkadaşlar ve lütfen abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Müzeyyensiz günler demeyeceğim. <laughs> Çünkü müzeyyenler her yerde arkadaşlar. Belki şu an aramızda bile bir tane vardır. Sizleri seviyorum. Bye.